Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kabak tatlısı yılbaşına has Akın Kaptan tarifi farkı ile leziz nefis kabak tatlısı biliyorsunuz, sarı kabak tatlısı. Bunu bir güzel doğruyorsunuz, biçiyorsunuz. Şu büyüklüklerde bakın, şu büyüklüklerde yapıyorsunuz. Tencereye bu şekilde dolduruyorsunuz. Ondan sonra diğer bir kapta kireç, sönmemiş, yanmamış kireç alıyorsunuz. Nalburlardan bulursunuz, inşaat malzemesi satan yerlerden bulursunuz. Kabak tatlısı yapacağım derseniz verirler. Ona güzel koyuyorsunuz. altı yedi litre, sekiz litre o kabağa uygun, kabağınıza ne kadar kabak varsa üstünü kapatacak şekilde suyu içine koyup karıştırıyorsunuz. Ondan sonra beyaz bir renk alacak. Sönmemiş kireç olduğu için bir sıcak olacak. Yani şey yapmayın, niye ısındı bu diye. Ondan sonra karıştıracaksınız iyice bir. Ondan sonra bırakacaksınız. Demlenmeye bırakacaksınız. Yarım saat, bir saat. Üstü kireç alta geçecek. Üstünde böyle parlak bir e, saydam, yani şeffaf su kalacak. Bildiğimiz renkten arınmış az bir şey de olsa su. Bu suyu o kabağın üzerine şöyle bir parmak geçecek şekilde, iki parmak geçecek şekilde boca edeceğiz. Ola ki yetmezse kireci dibindeki kireci dökmeyin. Üzerine tekrardan su ilave edip tekrar bir karıştırıp bir yarım saat kırk dakika bekledikten sonra yine aynı suyu elde edeceksiniz. Üzerine takviye yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yeniden su ekledim. Çünkü bunun içindeki su e, tam olarak kapatmadı. Şöyle biraz daha bir litre falan daha ihtiyacım var. Ben burada yeniden su ekledim ve gördüğünüz gibi kireçli su bembeyaz. Öyle çok değil, bir on on beş dakika yani bekledi beklemedi şeffaflaşıyor su. Kireç tabana çöküyor. Böyle bir e, kepçe yardımıyla da buradan alıp bu tarafa koyabilirsiniz. Yani çok da şey değil yani, aman demeyin ki ne işte e, illa tertemiz su olacak falan diye. Kireçtir sonuçta bunu çıtır çıtır yapacak olan arkadaşlar. O yüzden de e, bunu biraz kireçte gidebilir. Sıkıntı yok yani. Evet arkadaşlar, kabağımızı sabaha kadar kireç suyunda beklettik. Ve e, suyunu iki üç kere tazeledik, yıkadık tek tek. Sonra büyük bir tencereye aldık. Tencerenin üzerine şekerini döktük. bire bir koyacaksınız. bir kilo kabağa bir kilo şeker, ikiye iki, üçe üç bu şekil. Toz şeker koyduk. İçine ben biraz portakal kabuğu doğradım. Yarım portakalın kabuğunu ince ince uzunlamasına doğradım, attım. Bir iki tane karanfil attım. Ben biraz siyah sevdiğim için bir çay bardağı kadar pekmez döktüm. Ve ee, bir iki çubuk, bir çubuk tarçını üçe böldüm. İçine attım. Yani bu şekliyle aromalar kattım kafamca. Yani herkes kendi ağzına göre yapar bu işi. Ben de bu şekilde yaptım. Ve kaynamaya bıraktım. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Bu suyunu çekecek, yumuşayacak. Şu üstte kalanlar yalnız ara ara ters düz yapın arkadaşlar. Ondan sonra piştikten sonra tekrar birlikte olacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık olarak iki saat falan kaynattım ben. Bu normalde kısık ateşte kaynaması gerekiyordu. Ben birazcık yükselttim ateşin derecesini. Öyle olunca böyle biraz daha böyle gördüğünüz gibi pütür pütür oluyor. Ben böyle biraz daha seviyorum. Görüntü aynen bu şekil oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun için de ağzını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Bunu isterseniz başka bir cam kaba koyup fırına verebilirsiniz. Şöyle bir on beş yirmi dakika iki yüz derecede, yüz doksan derecede ee, orada biraz daha e, harlayabilirsiniz. Ondan sonra üzerine de işte Hindistan cevizi servis edilerek yenilebilir. Dolaba koyup soğuttuktan sonra. Sıcak istediğinde sıcak yer. Ama şu an itibariyle ben tadına da baktım. Enfes. Görüntüde görüldüğü gibi arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Şimdiden kabak tatlısı da böyle yapılır. Kaptan farkıyla.